Arkadaşlar selamünaleyküm. Hatasız isteyenlere hatasız Tiguan getirdim. Aracımız 2012 model 97.000 kilometre değil mi? 97 değil mi Hızır abi?
97 bin kilometrede.
92.
97.
97'ymiş arkadaşlar.
Hatasız boyasız.
Ne diyorsun ya?
Evet. Cillop. Emrah'cığım hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
Güzel araba gördün mü dayanamıyorum, hemen çekim. Araba arkadaşlar Midnight 1.4 TSI. Manuel dedim abi bu.
Evet.
Blue Motion. Yani tam bir aile arabası aslında abi.
Aile arabası. Evet.
Pandizotları, mandizotları her şey yerinde. Servis bakımları şimdi bu da bu.
Aynen.
Hadi ya.
Aynen.
Sahibi acaba ilk sahibi mi? Adı onu da söyle.
İkinci sahibi.
İkinci sahibi. Tüh.
İlk sahibi avukat.
İlk sahibi avukat, ikincisi doktor mu ne? <laughs> Arkadaşlar arabanın içi gayet güzel. Güzel vallahi, koltuklar falan güzel. Şöyle de bir hem cam tavan hem sunroof var. Daha 97.000 kilometrede 1.4 TSI ömürlük bir araba. Değişeni boyası da yok. Bir hasar kaydı var 3000 TL. O da arkadaşlar yanına dolu vurmuş. Dolu onarımından dolayı 3000 TL bir hasar kaydı var. Hepsi bu. Bakımları falan her şey zamanında yapılmış. Midnight olarak geçiyor arkadaşlar bu araç. Bakabilirsiniz buradan da. Özel üretim olarak geçiyor. Yani alana hayırlı olsun diyelim. Hakikaten güzel araba. Hasarsız. Bugün de bir tane hasarsız paylaşacağım dedik. Araya bir tane hasarsız koyalım. İçi dışı tertemiz gördüğünüz üzere. Ama neydi? Manuel arkadaşlar. 6 ileri manuel vites var arabada. Bu arabalarda manuel de çok seviliyor. Daha önce de verdik birkaç tane zaten. Şöyle yerim biraz dar. Geniş açıda çekemiyorum. Şu Midnight yazısı da buraya ne güzel olmuş böyle ya.
3000 lira trameri var.
Ha 3000 lira evet. Doludan dolayı.
Doludan dolayı, dolu tamirlerinden dolayı 3000 lira trameri var.
O da olsun abi, nazarlık olsun yani. Tertemiz kullanılmış bir araba arkadaşlar. Lastikleri falan da güzel. Daha ne olsun. Aracımız Hızır abi kaçtan koydum ilana?
Bu aracı 1365'ten.
1165'ten.
1300. Şey pardon
1100 abi, 1300 ne yapıyorsun?
1165.
Hoş geldin abi. 1165'ten ilanda arkadaşlar. Bizim sayfaya özel 1130.
1130.
Haydi hoşça kalın, görüşmek üzere.